Evet değerli Padok T V izleyenleri, yirmi dört Ocak Çarşamba Şanlıurfa programı için e, sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ön plana çıkardığım isimleri sizlerle paylaşacağım. Evet, e, bugün için bizi sekiz koşulu bir program bekliyor. Yani böylelikle bir altılı ganyan izleyeceğiz. Günün birinci koşusunda birinci dörtlü ganyan e, bahis oyunları başlıyor. Günün ikinci koşusunda yedili plase ve e, birinci üçlü ganyan oyunları başlıyor. Ben her iki koşu için de değerlendirme yapmak istiyorum. Günün birinci koşusunda özellikle e, Maiden mücadelenin de bölünen ayağının ilk mücadelesini izleyeceğiz. Yani safkanlara baktığımız zaman e, burada dört numaralı e, Bin Birdem yani çok dikkat çekiyor. E, son koşu performansına baktığımız zaman bir üçüncülük elde etmişti. Aslında bir e, tempo yarışı e, gerçekleştirmesini bekliyorum bizlere. Ayağına seri bir isim. Koşunun liderliğini almasını bekliyorum. Baktığımız zaman Mehmet Nuri Sunkar kardeşimiz de e, bugün e, bu ata Urfa'da deklere olmuş. E, aile atı da açıkçası ben geliyorum sinyali veriyor. Ben startla birlikte alacağı liderliği fotoya kadar taşımasını bekliyorum ki kaldı ki yani serilik yapabilecek Sabırlı Samet veya e, Sermiyan da katılabilir e, bu isme ama iki de gitse bin birden yarış alır. Ben ama tam anlamıyla liderliği bırakacağını düşünmüyorum. dört numarayı e, tek başına değerlendirebiliriz. Dörtlü Ganyan'ın başlangıç ayağında. Dileyen dostlar bu ismin arkasına sekiz ve sekiz Sermiyan ve yedi numara Sabırlı Samet'te de ikili bahis e, deneyebilirler. Günün ikinci koşusu yani yedili plasenin ve birinci üçlü ganyanın başlangıç ayağında açıkçası daha doğrusu dişilere ait bir mücadele izleyeceğiz. dört ve yukarı İngilizlerin mesafede bin üç yüz. E, liderliği kim alır? Normalde İnci'nin kızı ısrarcı olmaz. İnci'nin kızı e, liderliği alan rakiplerini hep e, önüne alarak viraj üstünde yarışı çalmaya çalışan bir isim. Lakin bugün e, ben hazırlıklarını çok beğendim. Öyle çok da ısrarcı, e, net işaret edebileceğimiz, liderliği bu alır diyebileceğimiz bir isim olmamasından dolayı e, belki de İsa Akyavuz ansi, e, inisiyatif kullanabilir. E, sonuç itibariyle e, liderliği de alsa, öne yakın da gitse, e, liderliği alacak rakiplerini önüne de alsa, otuz gün aradan dönen, ideal bir aradan dönen İnci'nin kızı izleyeceğiz. İsa Akyavuz izlerse ben bugün çok şanslı görüyorum. E, geriden gelebilecek e, safkanlar var. Bunlardan ilki Alton Prize Girl. E, düzlük sprinti etkili olan bir isim. Bu grup için yeterli olan bir isim.
Bir de e, startta kalmasına rağmen, dört beş boy startta kalmasına rağmen etkili koşabilen bir Queen Isabel var. Yani beş boy startta kalıp düzlükte beş boy önde yarışı kazanabiliyor. Enteresan bir isim. Dileyen dostlar iki numara İnci'nin kızını plaselerde tek başına değerlendirebilirler. Dileyen dostlar iki altı beş yazabilirler. Bu da tercih tamamen sizlerin arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu Altılı Ganyan'ın başlangıcı, yani bölünen meydanın bir diğer ayağını izleyeceğiz. Çok zor bir koşu. <laughs> Öncelikle onun altını çizmek istiyorum. Yani safkanların performansı hakikaten çok kötü. Yani dörtlüye dönmüş durumdalar. Kimisinin tabela başarısı yok. Kimisi sorunlarından dolayı çok az start görebilmiş. Yarış tecrübesi fazla edinememiş. Kimisi önüne gitmeyi seviyor. Daha viraj üstündeyken kesiliyor. Kimisi birinciyle arasında yaklaşık yedi saniye sekiz saniye farklarla sonuçlar alabiliyor. Hangi safkanı elime alsam valla elimde kaldı, onu belirteyim. Tek bir isim var. Aradan geliyor. yüz kırk altı günlük arası var. Bir Kaysberg temsilcisi. Yarış hayatının ilk koşusunu şartlı bir mücadelede Çim pistte Ankara'da gerçekleştirmişti. O gün içinde koşunun e, favori isimlerinden bir tanesiydi. Zaten o yarışta e, aksiyonlar böyle bir dağıldı, bozuldu. E, belli ki orada bir sorun teşkil etti. Zaten görüntüyü de izleyecek olursanız e, ekranda yansıyor. Şimdi idman durumunu göremiyoruz. Yani herhangi bir görüntü yok elimizde. Tek done yarış hayatının ilk koşusu. Yani yüz kırk altı gün önce iki numaralı Bahor'dan bahsediyorum bu arada. yüz kırk altı gün önce start aldığı mücadele. En azından gördüğüm isimlere nazaran görmediğimin, görmediğimiz bir ismin e, performansının daha iyi olma ihtimali var. Zor bir koşu. iki numaralı Bah, e, Bahur'u yazalım. Yine tuttuğunuz atlar varsa e, muhakkak değerlendirin diyorum. Bu koşuyu bu şekilde geçiyorum. Günün dördüncü koşusuna geldiğimiz zaman bir handikap on beş mücadele izleyeceğiz. Dişilere ait. dört ve yukarı Arap atlar bin dokuz yüz metre performansını da yine e, yarış hayatının son iki koşusunu kazanıp e, kırk iki günlük ara veren bir Hoşgül at var. E, kesinlikle ilk sırada önereceğim bir isim. Eğer, eğer herhangi bir sorunu, bir problemi yok ise önde de boş kalacak gibi görünüyor Hoşgül at. E, bir tempo yarışı yapıp e, rakiplerini kuracağı tempoya e, boyun eğdirirse kazanan taraf yine olabilir. Ama ne derece sağlıklı dönecek orasını e, açıkçası kestiremiyorum. Çünkü kırk iki günlük ara E, bu bölgede bence kıymetli bir e, süreç. Daha sık koşuyor safkanlar biliyorsunuz ki Hoşgül at yedi yaşında. E, ilerleyen yaşı ve mevcut form durumunu değerlendirirsek herhalde iki haftada bir koşsa kimse itiraz etmez. beş numara Köyceğiz yine aynı şekilde son iki yarışını etkili bir şekilde kazanan bir isim. Muhakkak yazalım, değerlendirelim. Altı numara Kapgel benim çok beğendiğim bir safkan, bir Kaysberg temsilcisi. Bugün gününde olur ise bu grupla her zaman için baş edebilecek bir potansiyeli var. dört numaralı Erciş Güzeli bu piste çıktığı ilk yarışı kazanan bir safkandı. Üzerinde Ferit Yardımcı var. Adana'dan da çok etkili bir galopla geliyor. on numaralı Malya Güzeli. Yani e, bu bölgede toplamda beş yarış koşuyor. üç tane üçüncülüğü var. Bir Özgünan temsilcisi mesafe yapar. O gün bugün olabilir mi? Kazanan taraf olabilir. dokuz numara Demir Kızım. Form durumunun devam etmesi durumunda e, yine kazanmaya yakın bir isim. Son koşusunu kazanmıştı. Bugün bir kez daha kazandı. Yani sıkıntılı bir yarış. Hemen hemen sizlere e, altı tane evet altı tane isimden bahsettim. Zaten on at koşuyor. Muhakkak e, tuttuğunuz atları da yazın. üç, beş, altı, dört, on ve dokuz kuponunuz olsun dostlar. Günün beşinci koşusuna geldiğimiz zaman mesafe bin sekiz yüz, uzun soluklu bir yarış izleyeceğiz. bin yedi yüz metreyi koşanlar var. E, koşup etkili sonuç alanlar var ama bin sekiz yüzü koşanlar yok. E, üçlüye henüz yeni dönen taylar. E, ya, yıl itibariyle üçlü görünüyorlar. üç yaşına girmiş görünüyorlar. Ay itibariyle henüz üç yaşını doldurmamış ikili taylar da var burada kağıt üzerinde. E, mesafe uzun, yani yüz metrenin dahi e, önemli bir etkisi olacaktır. Ama sprinter yapısıyla, e, bizleri izlettirmiş olduğu yarışlarıyla e, uzun mesafede her zaman için etkili koşabilecek, uzun mesafeye yatkın bir e, Baybarsan var. Ki son yarışı şartlı dört mücadelede e, bir elli beşin altına düşürdü bin yedi yüz metre. Yani biz bir elli dörtlerde bin yedi yüz metrede performans sergilemişti Baybarsan. Ben bugün ilk sırayı yerleştirdim bu safkanı. beş numaralı oğlum Şerdil, e, baktığımız zaman yine e, tabela içerisinde bulunduğu yarışları var. Etkili yarışları var. Oğlum Şerdil bugün için e, İsa Akyavuz deklaresiyle görüyoruz. Bence etkili bir deklare olmuş. E, bir önceki koşusunda bin dört yüz, iki yarış önce bin dört yüz metrede İsa Akyavuz'da e, güzel bir ikincilik elde etmişti. E, sonra bir daha deklare oldu. Safkan'ı çok iyi tanıyor İsa Akyavuz. Bence mesafe yapabilecek potansiyelde sahiptir beş numaralı oğlum Şerdi. E, altı numara Torun K. Necmi Altın, e, düzeltiyorum. E, Ferit Yardımcı Torun Kaan'la acaba liderliği alıp gitmek isteyecek mi? O bir soru işareti. İstese yapabilir mi? Yapabilir. E, liderliği de alıp gidebilir. Bekleme, önde bekleme yarışı tercih edebilir. Torun, Torun Kaan iyi bir at. Ben aslında çok beğeniyorum. Son koşusunda görmezden geliyoruz ya. Baktığımız zaman son altı yarışında üç tane birincilik sığdırmış hanesine. E, hatta o son koşusunda Torun Kaan'ın e, altıncı olduğu mücadelede o gün için dikkatimi çeken bir oğlum Serhat vardı. Bugün için burada bir numarayla e, koşacak Safkan. Koşuda ben oğlum Serhat'ı da çok beğenmiştim. Bu ikisini o yüzden birlikte değerlendirmek istiyorum dostlar. üç beş altı bir e, önersem dahi siz tuttuğunuz atları muhakkak buraya ilave edin derim. Geldik günün altıncı koşusuna. Yani aslında burada bankomuzda çok sırıtıyor yani. Ee, iki numara Calibration son altı yarışının beşinden birincilikle ayrıldı ama aşırı kolay yarışlar yaptı. Yani e, rakiplerine aman vermedi. Rekabet ortamı yaratmadı. E, adeta tek başına yarışlar yaptı. iki numara Calibration. Bugün liderlik de istese, ikide gitse, üçte gitse, e, ki bunu niye söylüyorum, bu yorumu neden yapıyorum? sekiz numara Magic Boom e, muhtemelen e, o da öne düşecek. E, Calibration da önde giden bir isim ama Calibration liderlikte ısrarcı olabilecek bir isim değil. Yani liderliği rakibine verebilir. Fakat rakibine bir dört yüz metre avans veriyor. Yani sen bir dört yüz metre, üç yüz metre bir git diyor. Ferit ondan sonra birdenbire Safkan'a bir hadi diyor. Alıyor o liderliği. Yani düzlükte de yani kesinlikle çok agresif bir birincilik elde ediyor. Maşallah diyorum, ayakları düz bassın. Merak ediyorum ee, bu pistlerden çıkacak mı? Yani böyle bir form durumu varken Adana'ya gelip veya atıyorum Antalya'ya gidip şansını deneyecek mi? Bunu da çok merak ediyorum. iki numara Calibration benim banko adayım dostlar. Günün yedinci koşusu yani altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde on bir numara Yardere'nin son performansı çok iyiydi. Eğer o koşu tesadüf değilse bugün için Yardere on bir numara Safkan bir Kayseri temsilcisi starttan çıktığı gibi liderliği alır, sonuca da gider. Çünkü çok uygun bir grup bulmuş. Ama Yardere'nin eksik koşması durumunda dostlar çarşı karışır. Yarış çok kötü. Onu belirteyim. Yani beklentilerin çok gerisinde kalmış. Ne yapacağı belli olmayan isimler var. Ee, ne dikkatimi çeken isimlerden on, on numaralı Özgün Sayfa'yı değerlendirebilirsiniz. beş numaralı e, Hızlı Emre'yi değerlendirebilirsiniz. Ama yani en sonuncu atı bile yazsanız neden yazdınız diyemeyeceğim bir mücadele. Yani ya on bir numaralı Yardere e, son koşusundaki performansını buraya taşıyacak ve kazanan taraf olacak.
Ya da çarşı karışacak. Ben o yüzden on bir, on ve beş numaralı safkanları önerdim ama sizler yine en doğru tercih yapacaksınızdır. Günün kapanış koşusuna geldiğimiz zaman ben bir numara Şimendifer tarafındayım. Mesafe bin iki yüz, yarış süratli gidecek. Maygazel e, altı numaralı safkan liderliği almak isteyecek. E, on numaralı Kamelia liderliği almak isteyecek. Eğer Şimendifer bu iki ismi önüne alıp e, düzlük üzerinde ataklarını gerçekleştirirse bugün şansı çok yüksek olur. Ama King Karaca gibi bir rakibi var. E, son yarışında Maiden'a veda etti. Veda eder, ederken ki görüntüsü çok çok iyiydi. Yine Ferit Yardımcı dekleri olmuştu. Hem padonu çok beğenmiştim. Hem de o padoktaki görüntüsünü yarışına da yansıtınca e, muazzam bir birincilik elde etmişti. Bugün bir kez daha önermek istiyorum bu safkanı. on numaralı Kamelya, Kam, e, Kamalia eğer önde unutulursa, iki üçtür deniyor bunu. Eğer önde unutulursa e, bu kez o avantajını sonuca taşıyabilir. üç numaralı Lord of Gentleman ben süratli gidecek olan yarışta bir düzlük sprinti yapmaya çalışacak bir isim. iki numaralı Victory Shot son yarışı çok kıymetliydi. Ve e, yine altı numaralı e, My Gazel diyecek, diyeceğim. E, bu safkan da liderlikte ısrarcı olup rakiplerini bir an uyutursa sonuca gidebilecek bir diğer isim olur ki bugün cazip oranda izleyeceğiz bu safkanı. Üzerinde de Mehmet Ali Aktürk deklaresi var. Dostlar, değerlendirmem bu şekilde. E, yorumlarımı bir kupon olarak görmeyin. Sadece bir değerlendirme, bir şablon veya bir e, çatı kuponu olarak görün derim. E, herkese bol şanslar diliyorum. Sizleri seviyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.